Merhaba arkadaşlar. Pompon T V kanalına hoş geldiniz. Bugün ben dışarıya çıktım bahçeye. Fatma da yanımda. Fatma merhaba de arkadaşlara. Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi biz burada oyunlar oynayacağız. Değil mi Fatma?
Evet. Hadi biz oyunlar oynayalım.
Küçük arkadaşlarım. Merhaba de. <laughs> Şimdi Fatma, arkadaşlara öğret bakalım top nasıl oynanıyor.
Böyle oynanıyor.
<laughs> Hadi hadi koş koş.
Koş koş koş. Aferin.
Aferin bas.
Evet.
Bunun adı Miraç. Miraç diyor.
Hayır. Basket oynayalım arkadaşlar.
Hadi hadi koşun hadi.
Tamam şimdi şöyle ben geçeyim.
Heyo heyo.
Kaçalım.
C.
Ya ben saklanacağım.
Buldum beni, yere oturma. Yere oturma.
Neredesiniz? Aa.
Gel.
Sobe.
<laughs> Sabe.
Hadi koşun.
Hadi bakalım.
Ay düştü. Düştü.
Güvenli bir şeye saklanalım. Güvenli bir şeye saklanalım.
Buraya saklanın. Gelin gelin gel. Gel buraya. Arkadaşlar biz bir duvara saklandık. Burada bizi hiç bulamazlar.
Anne, kızım yere oturma kızım.
Değil mi?
Bizi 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 yakalamıyorlar.
Fatma oturma yere, oturmayın.
Oturma Fatma, oturma. Yerde mikrop var. Oturma.
Ellerinizi sürmeyin, aferin.
Şimdi buraya saklandık. <laughs> Biz bulamayacağız. Ya sen niye orada oturuyorsun?
Hadi siz çalışın, hadi oturun,
Gel Fatma. Arkadaş. <laughs> Minik minnoyum.
Hoppa.
Öp beni, öp beni, öp beni, öp beni.
Öp beni, öp beni, öp.
Sen öp beni. Ben de seni öpeyim.
Oturma yere. Oturma yere diyor.
Oturma dedim. Oturma, niye oturuyorsun?
Siz koşun, o da koşsun hadi. Hadi bu tarafa koşun, sobe. Hadi bu tarafa sobe. Miraç. Miraç. Sobe, sobe, sobe.
Sobe, sobe, sobe.
Anne. Anneciğim.
Ben sayayım mı?
Anne.
Ben sayayım mı?
O koşsun ya öyle söylüyor.
Ha tamam.
Onda oynamayı bilmiyor şimdi.
Hı.
Buldum seni. Gel buraya. Yakaladım seni.
Bak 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 gel bak bak.
Buldum seni.
C.
C, hadi git anne. Git git git. Fatma gel bakayım. Gel. Gel. Gel Fatma bak.
Anneciğim. Ay.
Kapatıyoruz kanalı. Arkadaşlar görüşürüz de.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz.